Maşallah Allah ısrar etsin, büyüklerimizin sayesinden son derecede geri vitesden gidiyor şu anda. Esnaf şu anda perişan. Ee, satış kesin yok zaten. Geçen sene göre yüzde altmış şu anda eksikliğimiz var. Malı almamız bir yandan zorlanıyoruz, satışımız bir yandan zorlanıyoruz. Yani bayağı sıkıntı. Odun fiyatları berbat, yani şu anda üç bin beş yüz, üç bin üç yüz, üç bin altı yüz. İnsana göre, merhamete göre, ucdana göre. Tabii şu andaki bizim buradaki esnaflarda da yüzde altmış yedi ucdan diye bir şey yok. Adama bir ton odun yerinden bir altı yüz yedi yüz kilo getiriyor. Bir ton diye ki ben odun satmışım, para kazanıyorum. Adama talep çok, para yok alan. Yani vatandaşın almaya gücü yok. Gücü yok. Gücü olmadığı zaman bir ton odun eve yetişene kadar üç milyar altı yüz, yedi yüz, yedi yüz elliye maliyeti oluyor yani. Adam gidip bu parayı kazanamıyor ki vatandaş. Gelen beş yüz kilo alıyor. Yani bir ton çok nadir alan oluyor. Geçen sene gene iki ton, üç ton, dört ton adam hiç para sormadan. Vatandaş ister istemez kışın geçirmesi için yani borcundan, harcdan, oradan buradan kısıyor, gelip birer ton odunu alıyorlar. Yani mecbur, bu bir mecburiyetten alıyorlar yani. Meşe odunu Şırnak'tan bize gelen odun. Geçen sene bize gelen odun bir milyar iki yüzü, bir milyardı. Şu anda üç milyar dokuz yüze bize odun geliyor yani. Maliyet çok arttı. Geçen sene bir araba kirası on milyondu, sekiz bindi. sekiz bin, on bindi o civarda. Bu sabah bir gelen bu odunu boşaltırdım. yirmi, e, yirmi altı milyar yedi yüz milyon sadece kira. Niye? Adamlar da diyor mazot geçen sene on dörttü, on beşti, on yediydi. kırk iki milyon. Kenar mahalleler hep alıyor ya. Zaten Karaköprü'den oduna ihtiyacı yok zaten. Doğalgaz olan bölgede kenar mahallesinde o da gariban olan kesimler alıyor yani. Bitti bitti. Yani çok sadece bir iki seneye kadar belki odunculuk yani devam edebilir. Ondan sonra biter. Bir fırın kalmıştı. Fırıncılar da şu anda doğalgaza bağlamak zorunda. Doğalgaza olan bölgelerden. Yani sıkıntı çok yani.